Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Kırıkkale Güvercin pazarındayız.
Aşağıdakileri de
Burada limon kalemli yavru ekeleri mi bunlar?
aşağıdakileri devam edeceğim.
Aşağıda da anaçlar var. Fiyat olarak da yüz yirmi beş lira mı dedim tanesini? Tanesine yüz yirmi beş lira dedi. Çiftine iki yüz elli. Hatta çift daha çok alımlarda da ikramı yapar gibi duruyor. Demedi ama ikram yapar biraz. Güvercin pazarı maşallah. Hepsi takka perçemli. Hiç bozuk yok değil mi kafası? Düz yok. Böyle bol paçalı da bir tane var şurada. Maşallah. Üstad inşallah satarsın.
Öyle.
Buradan devam edelim. Kırçıllı, benekli, gök sarı. Çikolata. Ne ararsan var burada. Düz kafa istiyorsun, kırmızı göz istiyorsun hafif böyle. Sarı. Maşallah. Bunlara fiyat ne isteriz abi?
otuzdan başlıyor abi.
otuz lira. O, oyunlusu elli altmış devam ediyor diyor abi. otuz liraya da kuş arkadaşlar. Abicim inşallah satarsın, hayırlı işlerin olsun. Selamünaleyküm. Burada bakıcı bir kiremit var. Maşallah. Benekli sarı, gök, dumanlı. Reis fiyat ne isteriz?
Görüşte yakın mı?
Tamam. Sahtekar da demeyelim canım kuşçu abilerimize. Onun fiyatını öğreniriz sonra. Selamünaleyküm. Reis neyin var?
Güzel kuşlarımızı çek.
Böyle buluttan düşen kuşun var mı ya?
Abi hepsi yüksekten kuş geliyor. Hepsi yavru kesin. Yalan yok.
Böyle perçemli bir tane düz var sadece.
Onların hepsi yavru kesin.
Ne isteriz abi fiyat?
on lira abi. Hepsini on liradan veririm.
Tanesi on liradan veririm diyor. Şu arka kutuda ne var reis? Bir tane tek erkek mi?
O da güzel.
Selamünaleyküm. Tek bir erkeği varmış şurada maşallah perçemli. Ona, ona da mı on lira?
Yok bu benim değil abi.
Onun fiyatı farklı diyor.
on liradan veriyorum hepsini.
Şu büyük kutuya bakalım.
Hangi? Hepsi.
Burada bir tane şemsiye var. Onun altına yağmur yememek için toplanmışız. Biraz sıkışık arkadaşlar.
Buna maşallah çok güzel kuşlar var pazarda. Ve inanın ederlerini istemiyorlar yani. on lira yirmi liraya kuş fiyat istiyorlar.
Sen ne istiyorsun, erkek mi dişi mi? Ha fark etmiyorsa abi sen uçacak.
Hangisi erkek mi dişi mi abi?
Ah, al uçacak kuş ya. Al. Kiremitte ne diyorsun dayı lan? Hani ki? Kırmızı mı?
Burada kuşlar var bayağı.
Bir bak kuşlara bak. İyi inceleyin de şunu.
Kiremit kalemli var burada. Maşallah.
İyi incele de.
O erkek abi.
Öyle bir tane daha pazara gel.
Bakayım.
Vallahi yirmi liraya aldım onu. Hadi üçünü otuz lira. Tamam ver.
Maşallah.
yirmi beş.
Fiyat ne istiyorsun abi bu kiremit kalemliği? on lira değil de ne? on lira istemez ya. O kiremit kalemliği.
Ben öyle abi, ben ucuzu satıyorum.
Abicim pazar olsun. Burada bir tane Hint var. Bu Hint de mi senin abi? Bu Hint'e ne istiyorsun abi?
Hani müşteri al olursa satacağız. Muayyer getir at dene.
Kaç para istiyorsun abi?
Alıcı değilsin sen, soruyorsun.
Sorucuyum abi, söyle.
Söyleyemem şimdi.
Ver bir fiyat ver ya bana.
Ucuz ucuz.
elli lira mı? Ucuz deyince.
yüz elli.
yüz elli lira maşallah abi.
Varsa varsa getir dene ama horoz bu yani.
Maşallah. Güzel canım orası.
Daha yaşına yeni değil.
Buradaki büyük kutuya da bakalım. Abim hayırlı işler nasıl? Burada da oyun kuşları var abimin.
Kardeşim ben neye koyacağım?
Fiyatlar ne abi?
Onu oğlum arkadaşım kardeşim arkadaşım.
Tanesi elli lira ister abim burada.
Al onu da onu yirmi lira ver al işte kutuyla götür.
Güvercinlerine.
Madem uçuracağım.
Abicim pazar olsun, hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Abi ne var kutularda ya?
Aleykümselam.
Gizli saklamışsınız maşallah.
Bak, yo yo bak bak kardeş bak.
Yığınla da kuş var.
Oyun kuşu onlar he.
Ne isteriz abi fiyat ne aralıkta?
Fiyat ucuz ya. Ben yirmi beş kuş var beş yüz lira istiyorum.
yirmi beş kuşa beş yüz lira istiyorsun.
He, hava.
Tanesini yirmi liradan istiyorsun.
Şu iki kutu. He, bugün yağmur var.
İkisini. Bugün pazar çamur oldu ya.
Evet.
Maşallah şu sarı da güzelmiş.
He.
Şuradakilerin fiyatı ne abi?
Hangi?
Şu kutuya geçelim.
Ha, geç. Buranın da tane elli lira abi.
Limon kalemleri var. Şebap kırçıllı. Şebap değil de ne abi bunun?
Şebap, şebap türü.
Şebap türünden.
Şebabın kınalısı.
Maşallah. Bunlara da tane elli lira der abi.
elli lira. Şurada böylece elli lira. Anne, baba, yavrular.
Eş bunlar, yavru. İki de yavrusu var altında.
Evet. Evet.
Böyle akkuyruklu araba var.
Bugün ucuz fiyatlar, evet.
Bunlara ne istedin abi fiyat?
elli lira böylece.
Böyle takım. Yavrulu takım elli lira ister abi.
Evet, dört. Evet.
Abicim pazar olsun. Hayırlı işlerin olsun.
Hadi sağ olun.
Maşallah. Bol paçalı bir.
Malatya.
Malatya mı diyorsun abi?
Malatya oynadı.
Kiremitlere ne istiyoruz abi?
Kiremitte çifti
Kiremitin çifti yüz lira dedi. O Malatya dediğine ne istiyorsun abi?
Ona da yüz lira istiyor.
Ona da yüz lira isterim diyor. Abicim hayırlı işlerin olsun. İnşallah satarsın. Bu tarafa doğru devam edelim. Selamünaleyküm.
Merdan'ın
MERDANIN KÖYÜ. Fiyatlarımız ne aralıkta ya?
Vallahi abi kuşuna göre. Kuşuna göre abi.
Buradakiler yetmiş liradan başlıyor.
yetmiş liradan on liraya kadar kuş var abi.
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? Görüşürüz, Allah'a emanet. Bunlara yetmiş beş mi dedik?
Ee,
Bunlara yetmiş beş dedik.
burada tane on lira yirmi lira.
Bunlar ucuz yollu kuşlar diyor.
Ucuz yol he.
Bunlar uçmuyor mu ya? Niye böyle on lira yirmi lira?
Ya uçmadığı için.
Ya
Kalabalık olduğundan uçuramıyorum. Türk fazla olduğundan.
yavrusunu alıp bakmak lazım.
He? Neyi? Beyaz?
Bunlara da bakalım.
Söyle ben ne diyeyim?
Bunlara fiyat ne istiyoruz abi?
Bunu kuşuna göre abi elli, kırk, otuz.
altmış.
He, kuşuna göre.
Oyun, iyi oynayana, acık oyunu sökene, taklayı sökene elli lira istiyoruz zaten.
He. He, elli, altmış.
Maşallah abi. Abicim hayırlı işleriniz olsun.
Kelkük abi.
Ne ya bu?
Kelkük.
O ne oluyor abi?
Ayrı bir cins. Ayrı bir damar. Kuşa işliyorlar yani.
Anladım. Oynasın diye mi yapıyorlar? Uyutsun diye mi yapıyorlar?
Oyun hareketi değişsin diye.
Anladım abicim. Buna Kerkük dedin değil mi abi?
Oyun hareketi. Evet abi kelkük o.
Bu siyah araba Kerkük dedi abim.
Çikolata rengi.
Abicim pazar olsun, hayırlı işlerin olsun. Burada ne var? İki tane. Şu şurada.
Orada da iki tane bir arkadaş. Aa güzellik.
Fiyat ne isteriz reis bunlara?
Hangisine diyorsun reis?
İkisine
İki tane değil orada, üç tane var. Üçü yüz lira orada.
üç yüz lira diyor. Göremedik ki ya.
Göstereyim.
Öyle değil. Şuradan kamera görsün yeter. Ben görmeme gerek yok.
Sen de gör. Ha şöyle.
Maşallah. Üçüne yüz, üçüne yüz lira der kardeşim.
Üçü yüz lira ya. İkisi, ikisi zaten eş şunlar.
Aynı kilo bu eş mi?
Aynen. Bu da erkeği onun.
Diğeri de ara, şey beyaz galiba.
O da beyaz.
Süt zaten aynen. Reis inşallah satarsın. Hayırlı işlerin olsun. Dostlar Kırıkkale pazarı, güvercin pazarı bu kadardı. Yağmurdan korunmak için ne yapsınlar artık adamlar? Çatının altına sığınmışlar. Yoksa ıslanıyorlar böyle. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum.